Üzere e, işte e, elektrot sistemi kullanan e, jeoelektrik sistem ya da sistemler temelinde e, rastgele e, ölçüm çalışmalarına girişmenin e, pek çok dezavantajlı noktalar içeren e, bir boyutta yer alacağı konusuna e, birkaç videomda değinmeye çalışmıştım. E, o videolarda e, işte e, belirli ön jeolojik bilgi e, ya da işte e, bir ön jeofizik çalışma doğrultusunda e, belirlenecek e, ön bulgular dahilinde e, profilleme uygulaması ya da uygulamalarına e, jeoelektrik temelde işte e, çoklu elektrotlu e, jeoelektrik temeldeki çalışmalara e, girişmenin e, uygun bir noktada yer alacağını e, ifade etmeye çalışmıştım. E, bu noktadan e, hareketle e, bu e, metasedimenter havzalarda e, uygulanabilir jeofizik çalışma e, sunumumda e, ifade etmiş olduğum e, örneğin e, ifade etmiş olduğum konuyu e, destekleyici olması açısından e, ilgili çevrelere önemli bir e, referans kaynak e, teşkil etmekte olduğunu e, bunun yanı sıra özetleyebilmem mümkün. Yani bu yayını e, bu gözle de e, ilgili çevrelerin e, incelemesinin önemli bir noktada yer alacağını ben e, özetleyebilmem mümkün.